Ve Ali Koç başkanlığında Fenerbahçe, Beşiktaş camiasını üzüntüye sokacak, herkesi heyecanlandıran transfere başladı. Süper sol ayak Talisca sarı lacivertli formaya doğru ve diğer yandan takımın beyni Tadic'ten de müthiş haber geldi. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Sarı lacivertliler patron Mourinho'nun transferde önceliği Yusuf En-Nesyri'ye vermesi nedeniyle Talisca için başlatılan girişimleri askıya almıştı. Milliyet'in haberine göre sportif direktör Mario Branco'nun Suudi Arabistan ekibi El Nasır'da top koşturan otuz yaşındaki Brezilyalı yıldızla iletişim halinde olduğu ve zaman zaman görüş alışverişinde bulunduğu kaydedildi. Serdar Ali Çelikler, Fenerbahçe devre arasında Talisca operasyonunu bitirebilir derken Mehmet Demirkol ise Fenerbahçe Anderson Talisca ile görüştüğünü ben de duydum dedi ve Sinan Engin de kulaklarıma bir duyum geldi. Ocak ayında Talisca transferini Fenerbahçe gerçekleştirebilir müjdesini verdi. Milliyet haberinin devamında on numara pozisyonunda skorer bir oyuncu arayışı içinde olan Branco'nun koşulların oluşması halinde Talisca için resmi girişimlere başlayabileceği vurgulandı. El Nasır'ın yetenekli futbolcu için on milyon euro seviyesinde bonservis beklentisi içinde olduğu, Anderson Talisca da Mourinho'ya on iki milyon euro maaş ile Fenerbahçe'ye seve seve geleceğini telefonda ilettiği vurgulandı. Umarız Talisca bir an önce sarı lacivertli formayı giyer ve Tadic de yönetimden sözleşmeyi kaptı. Nasıl mı? Dušan Tadic otuz beş yaşında olmasına rağmen Fenerbahçe'nin kilit oyuncusu konumunda. Mourinho geldikten sonra alışık olduğu sol kanattan sağ tarafa geçen deneyimli futbolcu performansıyla parmak ısırtıyor. Milli kariyerini noktalayıp tamamen Fenerbahçe'ye odaklanan Tadic, on bir lig ve sekizi Avrupa kupalarında olmak üzere takımının tüm maçlarında forma giydi. Yıldız futbolcu sekiz kez ağları havalandırırken yedi golünde pasını verdi ancak Tadic'in asist sayısı daha da çok olabilirdi. Sırp hücum oyuncusu on dokuz resmi maçta arkadaşlarına tam kırk altı şut pası verdi. Sarı lacivertli oyuncular bunları cömertçe harcadı. Tadic ayrıca birçok golde de asist öncesi son pası veren isim oldu. Fenerbahçe yönetimi performansı kadar karakteri ve takımı sahiplenmesinden de son derece memnun olduğu yıldız futbolcunun sezon sonunda bitecek olan sözleşmesini uzatmayı planlıyor. Gerçekten doğru karar. Tadic ve menajeriyle kısa süre içerisinde ilk görüşmenin yapılması ve bir artı bir yıllık teklifin sunulması bekleniliyor.